Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuz Türk tarihinin ilk filmi sayılan Ayastefanos'taki Rus abidesinin yıkılışı adlı filmin videosunu ve tarihini sizlerle paylaşmam. Videoyu paylaşmadan önce filmin tarihini bilmemiz, filmin önemini daha iyi kavrayabilmemize yardımcı olacaktır. Şimdiden iyi seyirler dilerim. TAKVİM 1877-1878 YILLARINI GÖSTERİRKEN OSMANLI-RUSYA ARASINDA BÜYÜK BİR SAVAŞ OLDU. BU YILLAR OSMANLI RUMİ TAKVİMİNDE 1293 YILINA DENK GELDİĞİ İÇİN 93 HARBİ OLARAK DA BİLİNİR. YAKLAŞIK BİR YIL SÜREN BU SAVAŞTA OSMANLI ORDUSU SAVUNMA SAVAŞI YAPMIŞTIR. OSMANLI SAVUNMA HATLARINI KIRAN RUS ORDULARI İSTANBUL YEŞİLKÖY'E KADAR İLERLEMİŞ VE OSMANLI DEVLETİ İLE AYASTEFANOS ANTLAŞMASI İMZALAMIŞTIR. Bu fotoğraf İstanbul'un Sefaköy semtinde Rus ordularının çektirdiği bir fotoğraftır. Bu fotoğraf ise yine İstanbul'un Yeşilköy semtinde Rus ordularının bulunduğu bir fotoğraftır. Savaş sonucunda Rusya İstanbul'un Yeşilköy semtinde şehit olan askerlerini anmak için bir abide inşa etmek istemişlerdir. Bu abide şehit olan askerleri için dikilmek istenilmiş gibi görünse de aslında savaş sırasında geldikleri en uç nokta olan Ayastefanos'a yani Yeşilköy zaferlerini simgeleyecek bir anıt dikmek niyetindelerdi. Utanç abidesi olarak görülen bu anıt takvim 1914'ü yani Birinci Dünya Savaşı'nı gösterdiğinde yıkılması gündeme geldi. Birinci Dünya Savaşı'nın resmen ilanından 13 gün sonra 14 Kasım 1914'te Teğmen Bahri Doğanay tarafından dinamitle havaya uçuruldu. Ve bunun öncesinde fotoğraflamak ve filme çekmek istenildi. O zamanlar film deneyimimiz olmadığı için müttefik Avusturya Macaristan ile film çekimi için anlaşıldı. Ancak Birinci Dünya Savaşı ile halk arasında yükselen ulusal duygular dikkate alınarak son anda filmi çekecek kişinin Müslüman Türk olması kararı alındı. Orduya katılmadan önce film göstericisi olarak çalışan ve orduda yedek subay olarak görev yapan Fuat Bey filmi çekmeye uygun kişi olarak görüldü.
Abidenin yıkılışı 14 Kasım 1914 Cumartesi günü saat 8.30'da 150 metrelik filme siyah beyaz olarak çekilmiştir. Filmin orijinal adı Moskova heykelinin tahribi olarak kayda geçmiştir. Abidenin tamamen yıkılması ise yaklaşık 3 ay sürmüştür. Evet arkadaşlar, şimdi Rus abidesinin yıkılışını gösteren videoya geçiyoruz.